Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin ve Resulullah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İc'alû e'immetikum khiyâlekum fe innehum vafdakum fîmâ beynekum ve beyne rabbakum. Ve beyne rabbikum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki en hayırlı olanlarınızı namazlarınızda imamlarınız yapınız. Çünkü onlar sizinle Rabbiniz aranızda elçinizdir. Yani namaz, imam eskiden sıfatlar vardı. En alim, en bilgili olan insan, en hafız olan insan imam olurdu. Onun için en hayırlısı onlardı diye Peygamber Efendimiz onu imam yapın diyor. İmamlar her bilgisiz olan değil de hem takva hem ilim sahibi olan daha makbul olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ukimetis salâh felâ salât illel mektûbetu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki farz namazı için kâmet getirildiği zaman artık farz namazdan başka bir hiçbir namaz kılınmaz. Yani orada kâmet getirildi mi sünnet kılan devam eder de ona sünnet yetişemeyen artık doğrudan farza uyması lazım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ukimetis salâ felâ te'tûhâ ve entum tes'aun ve etûhâ ve entum temşûn ve aleykum sekîne femâ edraktum fasallu ve mâ fâtekum fe'etimmû. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yani cemaate farz namazı için kâmet getirildiği zaman ona koşarak gelmeyin. Yani bazıları yetişeyim diye koşturarak şey yapar, onu öyle yapmayın diyor Peygamber Efendimiz. Yürüyerek gelin ve sükunet içinde olmaya bakın. Yetişebildiğiniz kılın. Yani yetişebildiğiniz nereden yetişirsiniz kılın. Birinciye yetişin, tamam. Onu yetişmedin, ikinciye yetişin, ikinci rekat yetişin, ona yetişin bir şey değil de. Yetişemediğinizde de imam selam vermesinden sonra kendi başınıza tamamlayın. Yani eksik olanları tamamlarsınız.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ uqimet salâ felâ tekûmû hattâ teravni. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namaz için kâmet getirildiği zaman beni görmedikçe oturduğunuz yerden ayağa kalkmayınız buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ilk başta imam kalkacak, ondan sonra cemaat kalkar. İkamet getirildiği vakit. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ emme ahadakumun nâs felyuhaffif فإن فيهم الصغير والكبير والضعيف والمريض وذا الحاجة وإذا صلى لنفسه فليطول ما شاء. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gene buyuruyor ki sizden biri cemaate imam olduğu zaman namazı kısa tutsun, hafif tutsun, yani uzatmasın. Çünkü içinde küçük çocuklar var, büyük yaşlı olanlar var, zayıf, hasta olanlar, güçsüz, hasta ve ihtiyaç sahibi olanlar vardır. Bulunabilir. Bunlar olunca tabii her birisinin uzun zaman namaz durursa bazılarının abdest bile gider, bozabilir. Onun için hafif, hızlı kılın diyor imam olduğunuz vakit. Uzatmayın fazla. Ama tek başınıza namaz kıldığınız ise istediğiniz kadar namazı uzatın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dehalte mesciden fasalli ma'an nâs ve in kunte kad sallayt. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir mescide girdiğin zaman namaz kılmış olsan bile cemaatle birlikte namaz kıl. Namaz imam varsa yani sen ona uy, kaza olur ya kazan yoksa nafile olarak kılabilirsin onun arkasından. Şimdi çok sorarlar bazen bizim ihvanlar çok bir şey yapıyor. Şey gelmeden bekliyorlar caminin önünde. Vakit olmuş oluyor, içeride namaz kılıyorlar. Onlar ya siz de kılın, biz de gelince ikinci defa kılarsınız daha iyi. Zaten herkesin kaza namazı var, bilmem ne var. Onu muhakkak kılsınlar yani. İkinci defa da kılınır. Mühim değil. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ salla ahadukum fî beyti thumma dekhal mescid vel kavmu yusallûn felyusalli ma'ahum tekûnu lehu nâfileten. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden biri evinde namaz kılıp da sonra cemaat namaz kılarken camisi, mescide girerse onlarla birlikte bir daha namaz kılsın diyor Peygamber. Yani evinde kılmış adam sonra mescide gitti, baktı cemaat var, onlarla kılsın diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Çünkü bu kılacağı namaz onun için nafile namaz olur. Tabi o vakit sahabeler kazaları yok, şeyler yok. Onun için onlar nafile olur. Yok, bizim çoğumuzun nafile değil de doğrudan kaza da olabilir. Yani nafile kaza yoksa o vakit nafile yerine geçmiş olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ qara'l imam fe ansitu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İmam akşam ve yatsı namazı, sabah namazlarında kıraatı açıktan okuduğu zaman siz de sükut ediniz. Yani imam okurken zaten imama uyan bizim Hanefi mezhebe göre okumasına gerek yok. Şafi'ye var. Onlar da imam onlara bir ara verir şeyle Fatiha'dan sonra onlar Fatiha okur. İmam devam eder Zamm-ı Sure'ye. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kâne salâtuhum felyeummihim ahaduhum ve hakkı bil imâm akra'uhum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki üç kişi namaz kılınacağında bir araya geldiğin zaman içerisinden biri kendine imam olsun. Yani üç kişi varsa onlardan birisi imam olsun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ona imamlığa en layık olan içerisinden Kur'an en iyi bilendir, okuyandır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kânû selâseten feleummuhum akra'uhum likitâbillah fe in kânû fil kırâ sevâ fe ekberhum sinne fe in kânû fis sinni sevâ fe ahsenuhum vechen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki üç kişi namaz kıldığında bir araya geldiği zaman Kur'an-ı Azimüşşan'ın en iyi okuyan kimse onlara imam olsun diye buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Üç kişi bu en iyi okuyan o imam olur. Ama eğer bu Kur'an okuma hususunda hepsi aynıysa, birbirine eşitse buyuruyor. Yaşça en büyük olan, yaşı daha büyük olan o imam olsun diyor. Gene de eğer yaş bakımından da birbirlerine eşit iseler o zaman yüz güzelliği bakımından onların en güzel olanı imam olsun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani imamlık için bu en iyisi olması lazım. Peygamber Efendimizin hepsini teker teker anlatıyor bize.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يجعل الله رأسه رأس حمار أو يجعل الله صورته صورة حمار. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden biri başını imamdan evvel kaldırdığı zaman Allah'ın onun başını eşek başına çevirmesinden ya da suretini eşek suretine çevirmesinden korkmuyor mu? Yani o imamdan önce kalkan Allah muhafaza etsin, yani eşek suretinde olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şey olarak olmasa da o tecellisi olur onun. Onun için dikkat etmek lazım. Bazen çoğu insan imamdan önce kalkmaya uğraşıyor. Yanlışlıkla olursa bir şey değil ama devamlı adet edinenler de var. Onun için ona dikkat etmek lazım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه في الصلاة ألا يرجع إليه بصره. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden biri namazda başını kaldırdığı zaman gözlerini kendisine geri dönmez diye korkmaz mı? Yani namaz kılarken başını kaldırıp da oraya buraya bakın, onun gözlerinde tehlike var diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat etsinler. Namazda secde yerine bakıp kalktığı vakitte gene oraya buraya bakmaması lazım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İn la yedhul fi's-salâ ve ene أطيلها فأسمع بكاء الصبي فأتجوز في صلاتي مما أعلم من شدة وجد أمه وبكائه. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namaza başladığım zaman namazımı uzunca kılmaya niyet ediyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle namazdayken namazı en çok sevdiği şey Peygamber namazdır. Onu da uzatarak kılmaya niyet ederim diyor. Ancak ne oluyor? Çocuğun ağlamasını işitince, yani namazda olan annesinin çocuğunun ağlamasının dayanamayacağını bildiğim için namazımı kısa tutuyorum diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani onun için bu Peygamber Efendimizin Allah hepinize onu uymaya nasip etsin inşallah. Her şeyi güzelinin en güzelini gösterdi, öğretti bize Allah. O yolda gitmemize nasip etsin.
Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâle ilâ şeref ziyadına şeref Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabil kiram ve ilâ ruh cemî'il enbiya vel murselin kudemâ şer'aihim ve ilâ ruh e'immetil arba'a ve ilâ arvah meşâyihina fi tarikatin nakşibendiyyetel aliyye khâssaten imam tarikat gavsul halika Hace Bahaddin Muhammed ve Yusuf Buhari Seyyidina Ahmed Halid Gıcvani Mawlana Şeyh Şerafeddin Dağıstani Mawlana Şeyh Abdullah Faiz Dağıstani Mawlana Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani ve sair saadat ve sıddıkîn ve men hafazat ve cari Hüseyin ve Safad ve Refaka Hacı Mustafa Turabi cümlemizin geçmişler ruhlar için, şehitlerin, şehitler ruhları için Allah Teala. Fatiha.